Merhaba sevgili dinleyenler. Filosika adlı podcast serime hoş geldiniz. Anlatıcınız ben Afra Akbalık. Bu podcast serisi boyunca farklı çiçekler hakkında fikir sahibi olacağız. Çiçeklerin güzel görünmesinin ötesinde günümüze nasıl ulaştıklarını ve hayatımızın neresinde onları gördüklerimizi sizlerle inceleyeceğiz. Bu bölümümüzde birçok farklı isme sahip olan günebakanları konuşacağız. Nasıl ifade edildiği çok önemli değil. Çünkü onu hepimiz tek bir özelliğinden tanıyoruz, yüzünü güneşe dönmesiyle. Kömeç denen çiçek başları, sarı taç yaprakları olan çiçeğimiz iç kısmında Fibonacci dediğimiz bir sayı dizisi düzeninde tohumları var. Fibonacci'yi bilirsiniz. Her sayı kendinden önceki iki sayının toplamını oluşturuyor. Ayrıca altın orana uygun olarak sıralanıyor tohumları. Bu diziliş tohumların da aynı boyda olmasını sağlıyor ve bu özellikler bu çiçeği inanılmaz güzel ve eşsiz kılıyor. Hızlı büyümek için güneşi takip etmek gibi de eşsiz bir özelliği var bu günebakanların. Ayrıca günebakanlar güneş santralleri için mühendislere ilham kaynağı oluyor. Güneş enerjisi santrallerinde aynaların hareket edebileceği şekilde Fibonacci tekniğiyle dizilmesi ve güneşi takip etmeye uygun dizilmesi de bu panellerden maksimum verimin alınmasını sağlıyor. Her zamanki gibi doğa bilime yine ilham oluyor. Günebakanın bilimsel adı Helianthus. Güneş anlamına gelen Helios ve çiçek anlamına gelen Anthus'un, yani bu iki Latince kelimenin birleşmesinden oluşuyor. Günebakan desek de ülkemizde ayçiçeği olarak da biliniyor. Güne aşık, gün tabak, şemşaben ve daha birçok isme sahip olan bu çiçeğin bütün dillerdeki ilişkilendirilmesi güneşle yapılıyor aslında. Mitolojik hikayelerde de günebakan güneş tanrısını sembolize ediyor tabii ki. Yunan mitolojisinde günebakanın yaratılışı ile ilgili şöyle bir efsane var. Güneş tanrısı Helios ona aşık olan Prenses Kritia'ya yüz çeviriyor ve kardeşiyle olan aşkını Prenses Kritia kıskanıyor. Babasına şikayet ediyor prenses. Kral öfkeleniyor ve kız kardeşini diri diri gömdürüyor. Helios tabii aşkını bulduğunda artık her şey için çok geç oluyor. Kahrından hiçbir şekilde ortalığa çıkmıyor. Bu sırada Helios'a aşık Kritia her gün gökyüzüne bakarak onu arıyor. Kendisi ama onu bulamıyor. Onu ararken de yüzü güneşi arar bir şekilde bedeni solgun, ota ve yüzü parlak bir çiçeğe dönüşüyor. Efsaneye göre de bu şekilde oluşuyor günebakan.
Bu çiçeğimizin de ana vatanı Amerika. Kıtanın yerlileri ilk tarım ürünü olarak bunu kullanıyor. Çekirdeklerinden un yapıyor, tazeyken sebze olarak tüketiyor. Aynı zamanda yapraklarından boya, lifli saplarından da dokumalarda kullanılıyor. 1510 yılında İspanya'ya geliyor günebakan ama süs çiçeği olarak kullanılmaya başlanıyor. Yavaş yavaş botanikte yerini buluyor, yavaş yavaş çok hızlı büyüdü, dikkat çekiyor derken daha verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar günebakanı. Bizim topraklarımıza da Bulgaristan'dan geliyor. Ama 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yani 1940'larda bizim vatanımıza gelmek için biraz geç kalmış fakat o zamanlardan da oluşmuş olan çitleme özelliğimizi biz hala bırakamamışız. Günebakan güçlü bir imge olmaya başlamış. Batı sanatında da yerini bulmuş. Sadakat, neşe, adanmışlık, güç ve kibirin sembolü olarak ele alınmış. Batı sanatı demişken Van Gogh ve ayçiçekli tablosundan bahsedelim biraz. Hepimizin bildiği gibi Van Gogh yaşamı boyunca depresyonla savaşmış. Kendisinin evinde bir vazoda duran ayçiçeklerine karşı şöyle yazdığı bir satır var. Çok sıkı çalışıyorum. Bir Marsilyalı'nın balık çorbası içerken gösterdiği hevesle resim yapıyorum. Çok büyük ayçiçeklerinin resmini yaptığımı öğrendiğinde bu hevesime şaşmazsın herhalde. Arkadaşına gönderdiği bir başka mektubunda da şu şekilde geçiyor. Hani senin dükkanın oradaki vitrinde duran ayçiçekleri var ya, işte onlar hep aklımda. Eğer hayalimi gerçekleştirirsem 12 ayrı tablo olacak. Hepsi birden sarı ve mavi üstüne bir senfoni oluşturacaklar. Her sabah şafakla birlikte bunun üzerine çalışmaya başlıyorum. Çünkü çiçekler çok çabuk soluyor ve her tabloyu bir oturuşta bitirmem gerek. 27 Temmuz'da intihar ettiğinde Van Gogh ayçiçeklerini de tabii ki arkasında bırakıyor. Ama ardında çizdiği ayçiçek tablosu kendisinden bir 100 yıl kadar sonra Londra'da müzayede neredeyse 40 bin poundluk rekor bir fiyata satılıyor. Bu zamana kadar modern bir sanatçının eserine verilmiş en yüksek meblağ olarak da tarihe geçiyor. Evet arkadaşlar, Flosika adlı podcast serimin bu bölümünün de sonuna geldik. Umarım konuştuklarım ilginizi çekmiştir ve aklınızda güzel bir yer edinmiştir. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.